Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Selamün aleyküm sevgili izleyiciler. Bugün size işitmekten şaşıracağınız ancak imanınızı da tazeleyecek şaşırtıcı bir olayla geldik. Bu hikaye, merhametsiz bir Hindu kızın çokça salavat-ı şerife getiren, dindar ve sevilen yaşlı bir kadına kötü muamele etmesi hakkındadır. Bu nedenle hepinizin videoyu sonuna kadar izlemesini rica ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Eğer siz de Hazreti Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem seviyorsanız ona salat ve selam getirmeyi unutmayın ve yorumlara elhamdülillah yazın. Size bu güzel ve imanı tazeleyen hikayeyi anlatacağız. Merhametsiz bir Hindu kız yaşlı bir kadına nasıl zulmetti ve ona kim nasıl yardım etti? Denilir ki ilahi tabiatın rahmetiyle gark olmuş bir köy vardı ve sakinleri Allah'ın doğal kaynaklarından hiçbir eksiklik çekmiyorlardı. Her türlü imkan onlara kolaylıkla sunuluyordu. En acı ve üzücü olan şey ise köy halkının tamamının zenginlikleri ve ihtişamlarıyla övünen Hindular olmasıydı. Müslümanların sayısı ise çok azdı. Bir ya da iki kişi oldukları söylenebilirdi. Bu Hinduların arasında bir lider vardı ve bu liderin bir kızı vardı. Pandit, kahin, kızını çok seviyordu. Kız son derece kibirli ve merhametsizdi. İnsanları insan yerine koymaz, sürekli kendisiyle övünürdü. Fakirlik sadece Müslümanlar arasında mevcuttu. Hindular kendi aralarında iyi ilişkiler ve karşılıklı yardımlaşma sürdürürken Müslümanlara yardım edecek kimse yoktu. Bu Hindu kız Müslümanları köleleştirir, çalıştırır ve onlara zulmederdi. Müslümanlar bu kızdan çok çekiyorlardı ve Allah'tan yardım diliyorlardı. Bu Hindu kızın ata binmeye karşı büyük bir tutkusu vardı. Atlarını ahırında tutuyordu. Bu atlar arasında aşırı güzel ve kontrol edilemez bir at vardı ve kimsenin kontrolü altına girmemişti. Kim ona binmeye çalışsa yere atıyordu. Ancak Hindu kızın kalbi bu ata bağlıydı. Tekrar tekrar binmeye çalışıyor ve başarısız oluyor. Bu da onu çok sinirlendiriyordu. Köyde hiç kimse bu atı kontrol edemiyordu. Bunun üzerine Hindu kız atı kontrol edebilene büyük bir ödül vereceğini tüm köyde ilan etti. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem sürekli salavat getiren yaşlı kadın Kur'an okurken etrafındaki hayvanlar ve kuşlar gelip onu neşeyle dinlerdi. Allah'ı seven bu yaşlı kadının bu hayatta Allah'tan başka kimsesi yoktu. Kocası vefat etmiş, çocuğu da olmamıştı. Bir keresinde Hindu kızın bazı adamları yaşlı kadının kulübesine doğru gittiler. Yaşlı kadının peygambere salavat getirdiğini ve hayvanlar ile kuşların etrafında dans ettiğini gördüler. O an bu yaşlı kadının kızın atını kontrol edebileceğini düşündüler. Hindu kıza olayı hemen bildirdiler. Atını unutan kız, yaşlı kadının salavat getirdiğini duyunca sinirlendi ve düşündü.
Bu yaşlı kadın benim bölgemde nasıl olur da Rabbinin adını anar ve peygamberine salavat getirir? Bu kesinlikle kabul edilemez. Cezalandırılması gerekiyor. Hindu kız adamlarına yaşlı kadını kendisine getirmelerini söyledi. Adamları yaşlı kadını getirdiler. Yaşlı kadın korkuyla, "Sultanınız benden ne istiyor? Ben aciz biriyim" dedi. Adamlar, "Bilmiyoruz, gitmelisin ve anlamalısın" dediler. Yaşlı kadın hemen kalktı ve kibirli Hindu kızın yanına gitti. Kız yaşlı kadına hor gören bir bakışla baktı ve ona neden peygambere salavat getirdiğini sormayı bile akıl edemedi. Sadece asi atının yaşlı kadına bir ders vereceğini düşündü. Hindu kız yaşlı kadına dedi ki, "Yaşlı kadın, atımla sen ilgileneceksin, onun yemini ve suyunu sağlayacaksın. Buna karşılık sana iyi para vereceğim. Eğer yapmazsan sana zarar veririm." Yaşlı kadın, "Pekala, bu dünyada kimsem yok, sadece yaşadığım küçük bir kulübem var. Bugünden itibaren atına bakacağım, yemini ve suyunu sağlayacağım" dedi. Hindu kız, "O zaman neyi bekliyorsun? Bugünden itibaren işe başla ve eğer atı kontrol edemezsen sana ne yapacağımı hatırla" dedi. Yaşlı kadın başını eğdi, her şeyi sessizce dinledi ve oradan ayrıldı. Peygambere salavat getirmeye tam bir imanı ve güveni vardı. Yaşlı kadın yavaşça ahıra doğru yürüdü ve asi ata sevgi dolu gözlerle baktı. Kimsenin kontrol edemediği bu at, Allah'ı seven yaşlı kadını görünce başını eğdi. Yaşlı kadın bir sebeple atın sırtını nazikçe okşadı. Atı her zamanki gibi yemledi ve sevgiyle besledi. Sürekli peygambere salavat getiriyordu. At birkaç gün hiçbir şey anlamadı. Ancak bir gün yaşlı kadın atın yanına oturdu ve ona dedi ki, "Sevgili atım, biliyor musun ki peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmenin sevabı ne kadar büyük? Sevgili atım, sen de sevgilimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem salavat getiriyor musun? Sana salavat getirmeyi öğreteyim mi?" At başı eğik bir şekilde duruyordu. Yaşlı kadın salavat getirmeye başladığında at da onunla birlikte titremeye başladı. Sanki garip bir sevinç hissediyor ve salavat getirmeye çalışıyordu. Yaşlı kadının ne bir yoldaşı ne de bir çocuğu vardı. Ata kendi çocuğu gibi bakmaya başladı. At artık eskisi gibi zayıf ve aciz değildi. Hindu kız bu sahneyi görünce ve yaşlı kadının atı kontrol ettiğini anlayınca şaşırdı. Bu yaşlı kadın atıma hangi büyüyü yaptı? At artık başını savurmuyor. Ben bindiğimde bile başını eğiyor. Bunun üzerine Hindu kız yaşlı kadını kötü niyetle suçlamaya başladı. Yaşlı kadın atı beslerken saatlerce yanında oturup onunla konuşur, at da şüphesiz her söylediğini anlardı. Bu şüphesiz böyledir. Çünkü atı dinlediğinizde o da boğazını yavaşça hareket ettirir ve salavat getirir. Dilsiz bir hayvan olmasına rağmen ağzıyla ses çıkaramıyor. Sadece dudaklarını hareket ettirip titriyordu.
Hindu kızın diğer atlara bakan başka bir hizmetçisi daha vardı. Bu hizmetçi hain ve Hinduydu. Salavat sesleri onu rahatsız ediyordu, sinirlendi ve ne pahasına olursa olsun yaşlı kadını bu işten alıkoyması gerektiğini düşündü. Aklına yaşlı kadını efendisinin ona verdiği görevi yerine getirmediği için suçlamak geldi. Yaşlı kadının anlamayacağı bir şekilde efendisine iftira atmaya karar verdi. Bu sırada yaşlı kadın atı besliyor ve salavat getiriyordu. O hain kadın fırsatı değerlendirdi, efendisinin yanına koştu ve dedi ki, "Hanımım, garip bir şey oldu." Hindu kız sordu, "Ne oldu? Çabuk söyle bana." Kadın dedi ki, "Hanımım, canından çok sevdiğin atın bu aralar iyi görünmüyor." Hindu kız, "Bunu birkaç gündür ben de fark ettim. At artık eskisi gibi başını savurmuyor," dedi. "Çabuk beni o yaşlı kadının yanına götür." Hindu kız yaşlı kadının yanına vardığında, yaşlı kadının atı beslediğini, salavat getirdiğini ve atın da titreyerek dudaklarını hareket ettirip salavat getirdiğini gördü. Hindu kızın başı döndü, öfkeyle dedi ki, "Yaşlı kadın, atıma anlamsız şeyler mi öğretiyorsun? Benim sarayımda İslami ibadetin kesinlikle yasak olduğunu bilmiyor musun ve sen burada Kur'an okuyorsun?" Hindu kız adamlarına yaşlı kadını hemen yakalayıp hapse atmalarını emretti. Hindu kızın adamları yaşlı kadını yakaladılar ve yere yığılıncaya kadar şiddetle dövdüler. At bu sahneyi gördü. Gözlerinden insan gözyaşları gibi yaşlar akıyordu. Bu atın özel bir özelliği vardı. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem derin bir sevgi duyuyordu. Merhametsiz bir Hindu kızın salavat getiren bu yaşlı kadına zulmetmesine bu at nasıl dayanabilirdi? Yaşlı kadının tek suçu Müslüman olması ve Allah'a ibadet etmesiydi. Atın gözlerinde yaşlar vardı ve o an ipinin kopmasını diledi ki, yaşlı kadına yaptığı bu zulüm yüzünden o Hindu kıza bir ders versin. At zıplıyor ve gürültü çıkarıyordu, sanki ipini koparmak istiyordu. O an Yüce Allah'ın gazabı o Hindu kızın üzerine inmek üzereydi. Yaşlı kadın dışarı çıkarıldı. Ancak Allah'ın emri sayesinde ona hiçbir zarar gelmedi. At ayaklarını kaldırıyor, sanki dua ediyor gibiydi ve ağlıyordu. Diğer yandan yaşlı kadın da ağlıyor ve Allah'a şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, buraya bu kızı hidayet yoluna iletecek salih kulunu gönder. Bu panditin kızı Müslümanların hayatını cehenneme çevirdi. Ya Rabbi, benim yardımcım yok, ne servetim ne de gücüm var. Ve bir gün Allah'ın kerameti gerçekleşti. Köye Allah'ı seven bir şeyh geldi. Normal bir sebeple gelmedi, büyük bir olay olmuştu. Hindu kızın babası salavat getiren atın üzerinde ormana gitmişti ve yürürken sık bir ormana vardı. Yaşlı kadının durumu atın zihnini sürekli meşgul ediyordu. Böylece at bir çukura düştü ve Hindu kahini yere fırlattı. O çukurda akrebe benzeyen büyük bir hayvan vardı. Bu hayvan kahinin bacağını soktu. Kahinin durumu tehlikeli hale geldi ve vücudu maviye dönmeye başladı.
Kahinin diğer köleleri bu durumu görünce korktular. Kahinin bu halini görünce dehşete kapıldılar. Hemen onu taşıyıp eve döndüler. Hindu kız babasını bu halde görünce ağlayarak yere yığıldı. Çünkü babası onun tek zayıf noktasıydı. Onu derinden seviyordu. Hindu kız dünyadaki tüm doktorları ve şifacıları çağırdı. Ancak hepsi başarısız oldu ve geri döndü. Öte yandan Hindu kahin acı içinde kıvranıyordu. Çocuklar gibi bağırıyor ve ağlıyordu ve zehir vücuduna hızla yayılıyordu. Sayısız serveti ve parası olmasına rağmen kimse kahinin vücudundaki zehri çıkaramadı. Hindu kahinin kızı hiçbir şey anlayamadı. Tüm doktorlardan gitmelerini istedi. Gidin, burada bir faydanız yok. O sırada o ağlayan atın ve fakir yaşlı kadının duası Allah tarafından kabul edildi. Bu nedenle Allah oraya Allah'ı seven bir derviş, şeyh gönderdi. Bu derviş Hindu kızın kapısını çaldı. Dışarıda büyük nedimeler duruyordu. Dervişe ne için geldiğini sordular. Allah'ı seven şeyh dedi ki, zehirli bir hayvan Hindu kızın babasını sokmuş ve kimse onu tedavi edemiyor. Nedimeler şaşırdılar ve sordular. Bu bilgiyi sana kim verdi? Ayrıca sen yabancısın, seni daha önce görmedik. Derviş dedi ki, ben bir yolcuyum, haberi duydum ve buraya geldim. Zehirli bir hayvan kahini sokmuş ve kimse onu tedavi edemiyor. Nedimeler sordular. Sen kimsin ve neden böyle söylüyorsun? Allah'ı seven şeyh dedi ki, ben bir doktorum. Bu Hindu kahini tedavi etmek için buraya geldim. Nedimeler, şeyhin eski ve yırtık elbiseler giydiği ve fakir göründüğü için haline güldüler. Allah'ı seven şeyh dedi ki, eğer efendinizin hayatını gerçekten kurtarmak istiyorsanız içeri girmeme izin verin. Ona içeri girmesi için izin verdiler. Şeyh içeri girdiğinde Hindu kahinin acı içinde kıvrandığını gördü. Zehir tüm vücuduna yayılmıştı. Allah'ı seven şeyh elini kahinin ayağına koydu. Sonra kahinin kızına şiddetli bir tokat attı ve hızla oradan ayrıldı. Kahinin kızının yüzü öfkeyle kızardı ve adamları düşünmeye başladılar. Kim bu cüretkar adam ki? Hanımımızın yüzüne tokat attı ve cesurca gitti. Kahinin kızı adamlarına dedi ki, çok kötü bir iş yaptı. Bizi doğrudan aşağıladı. Hepiniz ormana dağılın, onu arayın ve bana getirin. Hindu kızın emriyle tüm adamları ormana dağıldılar ve Allah'ı seven şeyhi aramaya başladılar. Gözleri bir ağacın altında oturan bir şeyhe ilişti. Allah'ı seven şeyh ibadet ediyordu. Ona dikkatle baktılar ve düşündüler. Bu ne yapıyor? Bu nasıl bir ibadet? Onlar putlarının önünde ellerini kavuştururlardı. Bu ise başka bir şeyin önünde secde ediyordu. Aniden Hindu kızın emriyle Allah'ı seven şeyhi taşıdılar ve kızın önüne getirdiler. Hindu kız Allah'ı seven şeyhe dedi ki, Önce bana kim olduğunu söyle ve benim yüzüme tokat atma cüretini nereden buldun? Yakalanmayacağını mı sandın? Ancak eğer babamı iyileştirebilirsen seni affedeceğim ve sana birçok ödül ve değerli giysiler vereceğim. Allah'ı seven şeyh cevap verdi. Eğer değerli giysiler giyer ve at için yem kesmeye gidersem güzel görünür müyüm? Kahinin kızı, merak etme, sen de işe alınacaksın, dedi. Allah'ı seven şeyh, pekala ama bu kadar servet ve atla tek başıma kulübemde ne yapacağım? Hindu kız bir süre düşündü ve dedi ki, endişelenme, seninle evlenmeye hazırım. Ancak bir şartla, babamı tamamen iyileştir ve dinini bırakıp benim dinime geç. Çünkü benim kendi adamlarım seni ibadet ederken gördü ve biz putlara ibadet ediyoruz. Bu yüzden lütfen tüm bu serveti al, beni eşin yap ve ilahını bırak. Çünkü ben senin ilahına ibadet etmeyi sevmiyorum. Allah'ı seven şeyh dedi ki, diyelim ki evlendik ve çocuklarımız oldu. Eğer onlara bir şey olursa kim ağlayacak? Hindu kız, çocuklarımız olacak ve biz ağlamak zorundayız dedi. Şeyh gülümsedi ve dedi ki, eğer tüm bu servete ve güzel eşe sahip olmama rağmen ağlamak zorunda kalacaksam bunun bir değeri yok. Servetini ve atlarını kendine sakla. Eğer tüm bu nimetleri elde etmek için dinimi bırakmak zorundaysam bunu asla yapmayacağım. Dinim uğruna hayatımı feda etmeye hazırım. Ben bu dünyayı istemiyorum, ahireti istiyorum ve tüm o nimetleri ahirette alacağım. Böylece şeyh dervişliğiyle mutlu ve razıydı. Allah'ın beni gönderdiği amacın gerçekleşmesini umuyorum. Başka bir şey istemiyorum. Kahinin kızı, amacın ne? Dedi. Şeyh, burada yaşlı bir Müslüman kadın zulme uğradı. Sadece bu amaçla geldim, dedi. Tam bunu söylediği anda şeyh geri dönmeye başladı. Kahinin kızı seslendi. Seni servetle sınamak istedim. Ruhunla sınamak istedim ama sözünden dönmedin. Babam gözlerinin önünde acı içinde kıvranmasına rağmen bunu hissetmedin. Şimdi seni burada adamlarıma öldürteceğim. Şeyh, sen zayıflara zulmettin. İstersen beni yakala ve göster, dedi. O anda Hindu kız ilerledi ve Allah'ı seven şeyhin yüzüne tokat attı. Bunun üzerine Allah'ı seven şeyh bir nefes aldı ve kız bir ata dönüştü. Titredi ve hiçbir şey yapamadı. Orada duran herkes korktu. Hindu kızın sadık yakınlarından biri öne çıktı. Allah'ı seven şeyhin ayaklarına kapandı ve dedi ki, ey Allah'ı seven şeyh, bu kızı affet. Bilmeden hata yaptı. Sadece babasının acısı yüzünden sinirlendi. Biz hepimiz burada İslam'ı kabul edeceğiz ve yarın kelime-i şehadet getireceğiz. Sadece bu kızı eski haline döndür. Allah'ı seven şeyh dedi ki, biz kimseyi dinimize zorla davet etmiyoruz. Ancak ben bu kızın o fakir yaşlı kadına ve zavallı ata yaptığı zulmü durdurmak istedim.
Dinimizde zorlama yoktur. Eğer bu kızın kalbi değişir ve o Allah'ı seven yaşlı kadından özür dilerse, Yüce Allah'a onu eski haline döndürmesi için dua edeceğiz. Hizmetçi olan Hindu kız aceleyle Allah'ı seven yaşlı kadını sarayına çağırdı. Herkes hazır bulunanlardan özür diledi. Kısa bir süre sonra Allah'ı seven şeyh o atın üzerine bir kez daha nefes aldı ve onu orijinal haline geri getirdi. Hindu kız başını utançla eğdi ve hemen Allah'ı seven yaşlı kadından özür diledi. Allah'ı seven yaşlı kadın onu affetti. Bundan sonra Allah'ı seven yaşlı kadın Hindu kızın babasına salavat-ı şerife getirmeye başladı. Kısa sürede babasının ayak yarasının iyileştiğini ve zehrin vücudundan tamamen kaybolduğunu gördü. Hindu kahinin kızı şok oldu ve düşündü. Salavat-ı şerifenin babamın ayak yarasını tamamen iyileştirecek kadar gücü mü var? O zaman bu at neden salavat-ı şerifeyi duyduğunda dans etmeye başlıyor? Bunun üzerine Hindu kız öne çıktı ve yaşlı kadına dedi ki, "Beni affet, sana çok hakaret ettim ve Müslümanlara zulmettim. Onlardan af diliyorum. Seni ne zaman görsem eski ve yırtık elbiseler giydiğini görürdüm. Bu yüzden fakirleri sevmezdim. İbadet edenlerden nefret ederdim ve hatta atımı bile Yüce Allah'a ibadet etmeye adadığın için sinirlenirdim. Babamın ayak zehri bile salavat-ı şerifenin bereketiyle iyileşti ve hayatı kurtuldu." Sonra kız Allah'ı seven şeyhe dedi ki, "Ey Allah'ı seven şeyh, bugün babam da dahil olmak üzere herkesin önünde İslam'ı kabul etmek istiyorum. Söz veriyorum, gelecekte hiçbir kafir bir Müslümandan zarar görmeyecek. Herkes kardeşçe uyum içinde yaşayacak ve herkes Müslüman olacak." Böylece salavat-ı şerifenin bereketi ve gücüyle kahin ve Hindu kızı İslam'ı kabul ettiler. Daha sonra kahin kızını Allah'ı seven şeyh ile evlendirdi ve daha önce kibir olan o köyde şimdi huzur ve birlik hüküm sürdü, yerini sevgi ve şefkat aldı. Allah'ı seven şeyh eşine Kübra adını verdi çünkü artık Müslüman olmuştu. Bundan sonra Allah'ı seven şeyh eşine ve kayınpederine İslam'ın öğretilerini öğretti. Kübra, kutsal atını yaşlı kadına hediye etti ve yaşlı kadına güzel bir ev verdi. Yaşlı kadın atıyla birlikte huzurlu bir hayat yaşadı. Allah'ı seven şeyh ve eşi de mutlu yaşadılar. Köydeki tüm toplum artık İslami bir toplum haline geldi ve orada Allah'ın adı anılmaya başlandı. Öyleyse sevgili izleyiciler, bugünkü hikayemiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Daha fazla İslami video için kanala abone olun ve tüm güncellemeler için zil simgesine basın. Teşekkürler.